Bittiğinde salonunuzdan bir görüntü. Evet. Ama tabii biz bu görüntü yaptığımız evleri mobilyalı yapmıyoruz. Hayalinizde canlansın, bir fikir versin bittiğinde nasıl bir salonda oturacağınızı şimdiden görün diye. Bu da banyo tasarımından bir görüntü. Uygulama projelerinde netleşecek elbette. Ancak bütün bunlar mimari hakkında sizi, size fikir verecek. Benim hemşehrilerim böyle bir evi hak ediyor. Sizler böyle bir evi hak ediyorsunuz. Böyle bir mutfakta yemek hazırlamak keyifli olmaz mı? Ne dersiniz? Hanımefendiler, güzel olmaz mı böyle bir mutfakta yemek hazırlamak? Ya beyler, eşlerimizin böyle bir mutfağı hak etmiyor mu? Onlar da böyle bir mutfağı tabii ki hak ediyorlar. Beyaz eşya sizden, tertemiz, modern mutfaklı bir daire teslim etmek bizden. Evet, yeşilin içinde huzurlu bir yaşam şimdi bizleri bekliyor. Kim böyle bir ortamda yaşamak istemez ki? Ticari birimleri, sosyal donatıları ile yeni kare, karesi Balıkesir'in yeni prestij alanı olacak. Ben de ilk dairemi, evet, sizlerle birlikte yeni Karesi'den alıyorum. Ben de alıyorum. Evet. Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun. Cumanız mübarek olsun. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, çok değerli hemşehrilerim. Aramızda, evet, biliyorsunuz biz Balıkesir'i, evet, marka yapmak istedik.